Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Kanada'daki Rocky Dağları'na gidiyor. Thomas Kanada'daki Rocky Dağları'nda tankerleri çekiyordu. Sekoya ormanında gördüğü ağaçlar, Sodor'da gördüğü ağaçlardan çok daha uzundu. Vay canına dedi Thomas. Ve göller de daha büyüktü. Ve dağlar da gerçekten çok yüksekti. Tamponlar aşkına dedi Thomas heyecanla. Sonra kar yağmaya başladı. Başta birkaç pofuduk kar tanesi görüldü. Ama sonra kar giderek daha da yoğunlaştı. Kazanlar küller aşkına dedi Thomas. Bu küçük kar küreyicim için çok fazla. Mahsur kaldım. İşte o anda Thomas tuhaf bir ses duydu. Sanki bir canavar sesi gibiydi. Kocaman, kükreyen bir canavar. Kocaman yuvarlak bir ağzı ve dönen dişleri vardı. "Oo!" diye bağırdı Thomas. Canavar şimdi beni de yiyecek. Merhaba dedi dostane bir ses. Karda biraz zorlanıyormuşsun gibi geldi de. Thomas karşısındakinin büyük bir canavar olmadığını gördü. Benim ismim Marshall ve bu da benim dönen kar küreyicim. Kazanlar aşkına diye bağırdı Thomas. Ne büyük bir küreyici bu. Biliyorum dedi Marshall. Ve bu tam burada, Kanada'da icat edilmişti. Kanada karı için özel olarak yani. Şimdi biraz geri gidersen diğer hatta geçip yolculuğunu temiz yolda tamamlayabilirsin. Nasıl gidiyor bakalım diye seslendi Marshall. İyiyim, senin sayende tabii diye seslendi Thomas. Ve iki çok faydalı lokomotif Rocky Dağları'nda yollarına devam ettiler.
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Kenya'da. Thomas bazı tatilcileri safariye götürüyordu. Hem de Doğu Afrika Rift Vadisi'ne kadar. Thomas'ın yolcuları çok heyecanlıydı. Hepsi de Afrikalı hayvanları görecekleri için çok mutluydular. Ancak aralarında tek bir hayvanı görmek isteyen küçük bir çocuk vardı. Bir şempanze. Yemyeşil ovaları geçerlerken Thomas zürafalar gördü. Ve onları yolcuları da gördü. Gölün kenarında Thomas birkaç flamingo gördü. Ve yolcuları da onları gördü. Ve hepsi de bir hipopotam gördü. Thomas dağları geçerken gerçekten de çok şanslıydı. Çünkü bir gergedan da gördü. Ve sonra ikinciyi de gördü. Thomas şempanze görmeye çalışıyordu. Ve bir anda bir ses duyduğunu sandı. Ama bu sesi çıkartan bir şempanze değildi. Bu sesi şempanze görmeyi çok isteyen biri çıkartmıştı. Thomas onca yaban hayatı gördüğü için çok mutluydu. Ama bir şempanze görmek isteyen küçük çocuk için de üzülüyordu. Ve işte o an bir ses duydu. Thomas bu sesi kimin çıkarttığını merak etti. Ve sonra sesin nereden geldiğini fark etti. Ah, şu oyun bozan şempanzeler. Küçük çocuk sonunda şempanze görmeyi başarmıştı. Ve Thomas da şempanze görmüş oldu. Hem de çok yakından.
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Londra'da. Thomas Londra şehrine ulaşmıştı. Çok da heyecanlıydı. Çünkü o gün erken saatlerde önemli biriymiş gibi görünen biri ona heyecanlı bir mesaj iletmişti. Londra'ya hoş geldin Thomas dedi. Bugün çok özel bir yolcu taşıyacaksın. Ama Thomas bu özel yolcunun kim olduğunu hiç bilmiyordu. Bir sonraki istasyondan Thomas çok özel gibi görünen bir yolcu aldı. Bu yolcunun üzerinde altın zincirler ve ilginç görünümlü bir cübbe vardı. Yolcusu Londra Belediye Başkanı'ydı. Thomas acaba dedi özel yolcum bu mu diye düşündü. Bir sonraki istasyondan Thomas bir keçi aldı. Özel yolcu bu keçi olamazdı ya. Keçinin askerlere ait olduğu anlaşıldı. Keçi onlar için çok özeldi. Askerlerin maskotuydu. Sonra da Thomas acaba özel yolcum bu askerlerden biri mi diye düşünmeye başladı. Thomas bir sonraki istasyona girdiğinde çok büyük bir kalabalık vardı ve oradan da özel bir yolcu aldı. Thomas'ın aklı karışmıştı. Londra da çok özel insanlarla doluymuş diye düşündü. Hatta keçileri bile özel. Ve Thomas haklıydı. Londra özel insanlarla doluydu. Hem de bir sürü özel insanla. Bu nedenle Thomas asıl özel yolcusunu fark edememişti.
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas İspanya'ya gidiyor. Thomas yeni dostu Nuria ile birlikte İspanya'da yol alıyordu. Birlikte boş vagonlar çekiyorlardı. Nereye gidiyoruz diye sordu Thomas. Buñol adında küçük bir kasabaya. Orada çok büyük bir kutlama yapılacak. Biz de festivalin en önemli parçasını taşıyacağız. Thomas nasıl bir yük taşıyacaklarını merak ediyordu. Çok büyük bir şey olmalı diye düşündü Thomas. Ya da çok çok önemli olmalı. Bu nedenle istasyondan aldıkları şeyin sadece kutular ve kasalar olduğunu görünce çok şaşırdı. Ve bu kutu ve kasaların içi domates doluydu. Domates mi dedi Thomas. Bunca sebzeye ihtiyaç duyduklarına göre Buñol denen şu kasabadakiler çok aç herhalde dedi. Nuria güldü. Domates sebze değildir Thomas, meyvedir ve bugün de La Tomatina günü, yani domates festivali. Güneş sabah bulutlarını aydınlatırken Thomas onca domatesi düşünüyordu. Herhalde İspanyollar domatesi çok farklı şekillerde tüketiyor. Domates salatası, içi pirinçle doldurulmuş domates, hatta gazpacho dedikleri soğuk domates çorbası. Domatesler bunun için mi diye sordu Thomas. Koca bir kase gazpacho için mi? Hayır Thomas dedi Nuria. Bekle ve gör. Senin için sürpriz olacak. Thomas Buñol'a ulaştığında La Tomatina başlamak üzereydi. Muchos gracias Thomas dedi bir kasa domatesi taşıyan adamlardan biri. Tam o sırada önemli biri olduğu belli olan bir adam şöyle dedi. Que la fiesta comien. Ve işte o an domatesler uçuşmaya başladı. Thomas çok şaşırmıştı. La Tomatina büyük bir domates savaşıydı. Eğlence için.
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Çin'de maceralara atılıyor. Thomas bir ormanda yol alıyordu. Burası Sodor'da gördüklerinden çok daha farklıydı. Thomas üzerine kalasların yüklenmesini beklerken çalışanlardan biri bunun bambu olduğunu söylemişti. Thomas bambunun ne işe yaradığını merak etti ve merakını gidermeye can atıyordu. Thomas kırsal alanda yol alıyor ve bambudan yapılmış bir şeyler görmek için sağına soluna bakıyordu. İlk istasyonda inşaat işleri yapıldığını gördü. Ve Thomas iskelenin bambudan yapıldığını fark etti. Çalışanlara düdüğünü çaldı ve içlerinden biri Thomas'a karşılık verdi. Hem de bambudan yapılmış bir müzik aletiyle. Bir sonraki istasyonda Thomas, bambudan yapılmış sandalyeler üzerinde oturan insanlar gördü. Hatta bambudan yapılmış bir bisiklet süren birini bile gördü. Bu bambu çok faydalı bir malzemeymiş dedi Thomas ve istasyondan çıkarken son bambu teslimatının nasıl kullanılacağını düşündü. Thomas son istasyona geldi ve son bambular da vagonlardan indi. Acaba inşaat için mi kullanılacak yoksa müzik için mi ya da bisiklet yapmak için mi? Hayır. Bambuların sonuncusu yemek içindi. Thomas, bambuyla yapılabilecek onca şey varken yiyecek olarak kullanılmasının yanlış olduğunu düşündü. Ama sonra Thomas'a dev pandanın ender görülen bir hayvan olduğu söylendi ve Thomas, pandaların yediği tek şeyin de bambu olduğunu öğrendi. Bu yüzden de çok özeldi. Thomas, dev bir pandaya yardımcı olup faydalı bir iş yaptığı için çok mutluydu.
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Sri Lanka'ya gidiyor. Thomas malzemeleri kalas deposuna götürmekle meşguldü. Sri Lanka'nın çok güzel bir ülke olduğunu düşünüyordu. Ama aynı zamanda sıcak, kuru ve çok da tozluydu. <coughs> Thomas bir çay tarlasından geçiyordu ve geçitte beklemesi gerekti. <coughs> Thomas iyice yıkanmasının iyi olacağını düşündü. Ama duramazdı. Çünkü çok fazla işi vardı. Thomas kereste deposuna ulaştığında tropik sıcakta çalışmaktan yorgun düşmüştü. Ve kereste deposu da çok gürültülüydü. <coughs> Ve talaşla doluydu. Thomas depodan henüz uzaklaşmıştı ki olanlar oldu. Thomas kırık bir ray üzerinden geçti ve raydan çıkıverdi. Zavallı Thomas. Ama o anda çok özel birileri imdadına koştu. 3 fil gelmişti. Thomas çok etkilendi. Daha önce Sodor'da bir fil görmüştü. Bu nedenle fillerin ne kadar güçlü olduğunu hatırlıyordu. <laughs> Ama Thomas daha önce bir filin böyle faydalı bir şeyler yaptığını görmemişti. Şimdi iyice yıkanmam gerek. İşte arınma diye buna derler dedi Thomas. Hem de Sri Lanka usulü.
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Avustralya'yı ziyaret ediyor. Thomas Avustralya bozkırında yolcularını taşıyordu. Thomas çok mutluydu. Çok faydalı bir lokomotif olduğunu düşünüyordu. Sarı bir tabelanın yanından geçti. Thomas, sarı tabelanın dikkatli olması gerektiği anlamına geldiğini biliyordu. İyi de neye karşı dikkatli olacaktı? Biraz ileride Thomas yine aynı tabelayı gördü. Üzerinde bir hayvan resmi var gibi görünüyordu ama bu Thomas'ın daha önce gördüğü hayvanlardan biri değildi. Ta ki Thomas ani fren yaptı. Bu frenle yolcuları tavadaki bezelyeler gibi oradan oraya savruldu. Bu tabeladaki hayvan dedi Thomas. Thomas hayvanın raylardan çekilmesini bekledi. Ama hayvan hiçbir yere gitmek istemiyor gibiydi. Thomas çok güçlü bir şekilde düdüğünü çaldı. Ama hayvan hareket etmedi. "Neden durduk dostum?" diye sordu yolculardan biri. "Kazanlar ve küller aşkına" dedi Thomas. "Tüm yolcuların beklemek zorunda. Hem de tek bir hayvan yüzünden." Thomas bu işe çok bozuldu. "Seni şaşkın hayvan" dedi Thomas. "Sen hiç de faydalı olmuyorsun ama." "Bu bir kanguru" dedi bir başka yolcu. "Aa, kanguru mu?" diye sordu Thomas. Demek ismi buymuş. Ve bak dedi yolcu. Kangurunun bir de yavrusu var. Yavru kanguru. Thomas kangurunun karnında bir de bebek kanguru taşıdığını gördü. Bu kanguru da bir yolcu taşıyor. Tıpkı benim gibi diyerek güldü Thomas. Demek aslında çok da faydalı bir hayvanmış dedi sonra.